Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü'ne tekrar hoş geldiniz. Bugün farklı olanı bul, atıştırmalık içeceklerle yani abur cubur temalı bir bölümle karşınızdayız. Bu video tam sana göre bir meydan okuma olacak. Senin için kolay, orta ve zor seviyelerde toplam altmış soru hazırladık. Bakalım hepsini bulabilecek misin? Eğer hazırsan kanalımıza abone olmayı unutma ki hemen başlayalım. Ama durun! Videolarımıza yorum yapan, fikirlerini cesurca paylaşan herkese teşekkür ediyoruz. Sen de Akıl Küpü'nün bir sonraki videoda adını göstermesini istiyorsan videomuza yorumlarında katılmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Bu sosisli sandviç emojileri arasında farklı olanı bulabilecek misin? Vay be! İşte bu. Farklı sosisliği buldun. İlk başarıyı yakaladın. Sıradaki geliyor. Aç gözlerini. Bu hamburger emojileri arasında farklı olanı bulabilecek misin? Harikasın. İşte burada. Ekstra peynirli hamburger. Sen fast food menüsünün süper dedektifisin. Bu iki emojiye bakarak yiyeceği doğru tahmin edebilir misin? Bravo! Bu emojiler patates kızartmasını anlatıyor. Sen de patatesleri benim kadar seviyorsan yorumlara yaz. Bu patates kızartmaları arasında farklı olanı bulabilir misin? Süpersin. Birinin kabı değişik ama sen çıtır zekanla onu anında yakaladın. Şimdi sıradaki geliyor. Aç gözlerini. Bu mavi donutlar arasında farklı olanı bulabilir misin? Yakaladın. Pembe donut buradaydı. Tam bir tatlı krizisin, pardon. Hadi bakalım sıradakine geçelim. Sürpriz hediyeni seç. Birinci hediye mi yoksa ikinci mi? Bakalım ne kadar şanslısın. Birinciyi seçenler yapmayı en sevdiği yemeği yoruma yazsın. İkinciyi seçenler favori abur cuburunu paylaşsın. Belki de adın bir sonraki videoda geçer.
Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kıs. Bakalım gizlenmiş yiyeceği doğru tahmin edebilecek misin?
Müthişsin. Pizzayı buldun. Mozzarella gibi yapışkan zekanla bunu da çözdün. Sıradakine geçelim. Bu pizzalar arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte bu. Bol malzemeli pizzayı hemen fark ettin. Pizzacı seni menüye özel müşteri yapmalı.
Bu dürümler arasından farklı olanı bulabilir misin? Buldun. Yeşillik dolu dürüm buradaydı. Sen dürüm görür görmez dürümcünün röntgeni gibi çalışıyorsun. Bu pastane raflarında gizlenmiş kurabiyeyi bulabilir misin? Vay canına, orada kavanozların arkasında saklanan ama seni kandıramadı. Bravo! Bu kurabiyeler arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte o, üstü renkli parçacıklı kurabiye. Diğerleri kıskandı resmen. Senin gözlerin açken hiçbir hamur güvende değil. Bu renkli dondurmalar arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. O dondurmanın çileği kendini belli etmişti. Yorulmadan buldun. Soğuk dondurma, sıcak zeka. Fotoğrafik hafıza testi. Tüm yiyeceklerin yerlerini aklında tut. Peki spagetti kaç numarada gizli? Evet, üç numara. Bu hafıza olayı senin için çocuk oyuncağı olmuş resmen. Devam. Bu kruvasanlar arasında farklı olanı bulabilir misin? Yakaladın. Çikolatayla dolu kruvasan, bu beyin karbonhidratla çalışıyor galiba. Bakalım bir sonrakini böyle kolay bulabilecek misin? Bu tavuk butları arasında farklı olanı bulabilir misin? Tam isabet. Mangal alevinde aşırı pişmiş butu bile seçtin. Sen olsan tavuk da sana pişmeden kaçardı. Gerçek K F C logosu sence hangisi? Dikkatlice bak, A mı B mi yoksa C mi?
Doğru cevap A seçeneği. Tavuk seven gözler bunu bir bakışta çözdü. Yorumlara tavuk severim yazmayı unutma. Meyveli pastalar arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte bu. Kreması farklı pastayı yakaladın. Senin gözlerin pastayı bile kıskandırır. Bu bisküviler arasında farklı olanı bulabilir misin? Süpersin. İşte o frambuazlı bisküvi. Senin ağzın tatlıyı görür görmez beyin devreye giriyor. Şimdi dikkatle izle. Sandviç hangi tabakta gizleniyor? A mı, B mi yoksa C mi? Doğru cevap A tabağında. Zihnini kontrol ettin. Sandviç seni kandıramaz. Bu sandviçler arasında farklı olanı bulabilir misin? Yine başardın. Marul patlaması olan sandviçi gözünden kaçırmadın. Sağlıklı yaşama göz kırptın. Bu balkabaklı turtalar arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet, az pişmiş olanı buldun. Tam bir turta uzmanısın. Sıradaki soru biraz daha kıtır olacak. Hazır mısın? Bu silüete göre yiyeceği tahmin edebilir misin? Bu klasik doğum günü pastası silüeti. Mumları gibi senin de zekan parıl parıl yanıyor. Sıradaki geliyor. Bu puding emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet, o dilim çilekli pudingi gözünden kaçırmadın. Senin gözlerin vanilyalı değil, full bitter zeka. Bu cupcake'ler arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. İşte kabı farklı cupcake. Senin gibi bir izleyiciye kek bile ister istemez yakalanır. Bu mantılar arasında farklı olanı bulabilir misin?
Sebzesi eksik mantıyı gözünden kaçırmadın. Sen mantiyoloji profesörüsün. Hadi sıradaki gelsin. Sessiz harflerden oluşan bu kelime hangi yiyecek olabilir? Brownie mi dedin? Tebrikler. Beynin unlu mamulleri Google gibi tarıyor. Bu suşiler arasından farklı olanı bulabilir misin? Bravo! Kaseye konulmuş sushi'yi yakaladın. Senin zekan chopstick gibi sivri. Bu waffle'lar arasında farklı olanı bulabilir misin? Vay canına! Kare şekilli waffle seni kandıramadı. Sen zaten tatlılar aleminin geometrik zekasısın. İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? Süpersin! Boş çerçeve, yeşil yaban mersini ve eksik krema. Bu gözler sokakta yürürken bile detay yakalar. Bu çubuk sosisler arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet. Hafif boyutu büyük çubuk sosis. Sen sosisleri bile boyutundan fark edecek kadar dikkatlisin. Çikolata barları arasında farklı olanı bulabilir misin? on ikili olanı gördün. Sen resmen çikolata dedektörüsün. Gözlerin kakaolu çalışıyor. Hadi sıradaki gelsin. Bu dürümler arasından farklı olanı bulabilir misin? İşte burada o soslu dürüm. Sen dürümü değil, dürüm seni buldu. Gerçek sucuk emojisi hangisi sence? A mı, B mi, C mi? Helal olsun, C doğruydu. Kokusu gelmeden sen buldun. Sucuğu seviyorsan yorumlara yaz. Bakalım kaç kişiyiz? Makarnalar arasında farklı olanı bulabilir misin? Buldun. Sossuz makarna seni kandıramazdı zaten. Senin gözlerin lazer gibi çünkü. Bu şekerler arasında farklı olanı bulabilir misin?
Evet, biraz yuvarlak olan şeker. Senin şeker anlayışın piyasadaki tüm markaları ezer geçer. Hangisini tercih edersin? Yumuşak şeker mi, sert şeker mi? Yumuşak diyenler videoyu beğensin. Sert diyenler abone olsun. Tercihini belli et. Sonra sıradakine geçelim. Bu soslu spagettiler arasından farklı olanı bulabilir misin? Vay canına! Farklı olanı anında fark ettin. İtalyanlar seni mutfağa alsa makarna ağlamaya başlar. Bu pastalar arasından farklı olanı bulabilir misin? İşte burada farklı olan. Senin için bulmak çok kolay çünkü gözlerin yakın çekim çalışıyor. Bu çubuk dondurmalar arasında farklı olanı bulabilir misin? Buldun. Üç çizgili olanı burada. Senin beynin her yaz çubuklu dondurma ile serinler gibi. Fotoğrafik hafıza testi. Tüm yiyeceklerin yerlerini aklında tutabilir misin? Peki çifti olan krakerler hangi numaraların arkasında? bir ve dört numara. Zekan fırında pişmiş gibi çıtır çıtır. Bu açmalar arasında farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Üstü susamsız olanı buldun. Sen fırıncının bile fark edemeyeceğini fark ediyorsun.
Bu üst üste dizilmiş simit emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Gördüm ki sen farklı simidi bile bir kilometreden seçersin. Sen sokak lezzetlerinin Sherlock Holmes'üsün. Bakalım bu iki emojiden yemeği tahmin edebilir misin? Evet, bu etli ekmek. Fırının başından kalkmayanlara selam olsun. Yorumlara en sevdiğin yörenin yemeğini yaz bakalım. Bu brownie emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin?
İşte burada. Bol çikolatalı brownie'yi yakaladın. Sen brownie uzmanısın. Milkshake emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Şahane! Farklı çikolatalı milkshake'i yakaladın. Pipetli olan bile senin dikkatinden kaçmaz.
Tulum tatlısı emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Bravo! Farklı dizilmiş olanı yakaladın. Senin gözlerin tulum tatlısına bile fazla tatlı. Kelime bulmaca zamanı. Sıcak kelimesini bulabilir misin? Vay canına! İşte orada gizlenmiş. Sen alfabenin en yakışıklı harf avcısısın. Pastalar arasından farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Kreması eksik pasta var ya. Senin dikkatin olmasa gözden kaçardı. Hazırsan sıradaki geliyor. Çörekler arasından farklı olanı bulabilir misin? Süpersin. Çikolata parçası akmış çöreği gözünden kaçırmadın. Çörek düşer sen yakalarsın. Kadife kekler arasından farklı olanı bulabilir misin? Bravo! Kreması farklı olanı yakaladın. Kadife kek severleri yorumlara alalım. Bakalım sayımız ne kadar? Salatalar arasından farklı olanı bulabilir misin? Salatada bile fark gören bir izleyici. Senin gözlerin domatesleri fark edecek kadar keskin mi keskin? Sessiz harflerle bu kelimeyi tahmin edebilir misin? Lav kek mi? Evet, doğru. Sessiz ama çikolatalı bir başarıydı. Seviyorsan yorumlara yaz. Ben lav kek delisiyim.
Bu brownie'ler arasında farklı olanı bulabilir misin? İşte o bol çikolatalı brownie burada. Sen brownie dedektörüsün. Çörekler arasında farklı olanı bulabilir misin?
Buldun. Üstünde tarçın olmayan çörek. Çörek bile seninle şekle giriyor. Hazırsan bir sonraki geliyor. Kızarmış karidesler arasından farklı olanı bulabilir misin? Harikasın. Kuyruğu kıvrık olanı yakaladın. Senin gözlerin deniz mahsullerinden bile hızlı yüzüyor. Çifte olmayan yiyecek tabağını bulabilir misin? Evet. Bakalım bir sonrakini de böyle kolay bulabilecek misin? Bu karidesler arasından farklı olanı bulabilir misin? Yine başardın. Farklı sosu gözünden kaçmadı. Senin damak zevkin renk körlüğü tanımaz. Muzlu tatlılar arasından farklı olanı bulabilir misin? Buldun. Farklı muzlu tatlı mı? Senin gözlerin her zamanki gibi yine keskin. Resimdeki eksik puzzle parçasını tamamla bakalım. A mı B mi C mi? Doğru cevap B seçeneği. Patates çubuklarını yakaladın. Sen puzzle'ın kendisisin. Cipsler arasında farklı olanı bulabilir misin? Evet, farklı duran cips. Sen bu soruyu geçtin, patates seni yedi zannetti ama sen onu çıtır çıtır ezdin. Farklı olan nugget'ı bulabilir misin? Bakalım yoruma ilk doğru cevabı kim yazacak? Nugget'ı fark eden kişi tavuk konseyi tarafından alkışlanacak. E işte bu kadar arkadaşlar. Kaç seviyeyi geçebildin? Skorunu yorumlara yaz ki kim daha başarılı olmuş görelim. Daha ilginç meydan okumaları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Umarım eğlenmişsindir. Bir sonraki videoyu seçmen için ekrana tıkla ve bir sonraki şampiyon sen ol. Bir dahakine görüşürüz. Hoşça kal.